Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün sizlere Erangel haritasının en sağlam fightlarının döndüğü yerlerden biri olan Military Base'e atlamaktan korkmamanızı gerektirecek on tane püf noktası ve formül göstereceğim. Artık siz de Military'e atlamaktan korkmayacaksınız. Hatta tam tersine Military'nin fatihi olacaksınız. Hadi başlayalım. Military'nin bir gerçekten göğüs göğüse çarpışanları var. Bir de özellikle bu binalara takımca pusu atanları var. İçeri girdiğimizde de tak diye bizi öldürüyorlar genelde. O sebeple biz kapıdan girmeyeceğiz. Bakın çıktık binanın tepesine. Diğer binalar da olur. Ben rastgele buna çıktım. bir, iki, üç. Üçüncünün tam şu demirden, yani ikinci demirden aşağı atlarken önümüzü bu tarafa dönüp tekrardan zıplamaya basacağız. Tamam mı? Bak atladım. Buradan içeriye girdim. Eğer rakip burada pusuyorsa vurdum öldü. Burada pusuyorsa vurdum öldü. Ya da buradan içeriye atladım. Tamam mı? Rakip nerede pusuyor olabilir? Burada mı? Vurdum. Ya da burada mı? Vurdum. Eğer buraya üstüne rush atıyorsa tekrardan buradan atla. Hop buradan tekrar gir içeri. Yani amacımız rakibin sürekli kafasını karıştırmak. Tekrar buradan vur. Sabit bir yerde durmuyoruz. Mesela burada telin üzerinde, elektrik telinin üzerinde pusu yapıyorsunuz. Karşıdan da rakipler yukarıya doğru geliyor. Bakın burada bir tane, bakın şunlar var, görüyor musunuz? Hepsinde yok. Şöyle aralıklı aralıklı. Buradan gelen rakibi karşılamak için buradan bunun üstüne atlayıp yatarsanız şayet gelen rakip direkt sizi ayakta görmeyecek ve buradan hemen bitirebilirsiniz. Bunu aynı şekilde diğerlerinde ya da şuradan, buradan diğer tarafa da atlayarak yapabilirsiniz. Mesela buraya da atlayarak yapabilirsiniz. Burada yattınız. Geleni vurabilirsiniz. Gerçekten etkili bir yöntem. Ve illaki merdivenden inmeniz gerekmiyor. Merdiveni tutuyor olabilirler. Aşağı atlarsanız da çok fazla canınız gidecek. Şöyle buradan böyle dikkatli bir şekilde aşağıya da iniş yapabilirsiniz. Bu da sizin için iyi bir yöntem olur. Military'de mesela bu çatıdasınız ve karşı çatıya geçeceksiniz. Bu merdivenden in, diğer merdivene çık. Bunlar çok uzun iş. Bakın bunun tam köşesinden karşı tarafa doğru şöyle denk getirip bir zıplama yaparsanız direkt diğer tarafın çatısına çıkmış olursunuz. Normalde biliyorsunuz kapılara silah sıktığımızda ya da bomba attığımızda patlıyorlar, kırılıyorlar. Fakat Military'de özellikle, yani haritanın farklı yerlerinde de olsa Military'de çok fazla demir kapı var ve arkasında rakipler pusuyor. Bunlara bomba atsak da hiçbir şey olmuyor ama bir çözümü var. O da Molotov kokteyli. Şayet Molotov kokteylini bu demir kapılara atarsak kapıların parçalandığını göreceksiniz. Arkasında pusu atan rakip varsa da zaten yanıp ölecektir. Tam olarak şu bölgede biliyorsunuz şöyle bir kapak var. Bu bir bombanın bir şeyin kapağı gibi bir şey. Her neyse önemli değil. Bakın buraya çıkmak istediğimizde normal öyle ayakta çıkamıyoruz. Yani buraya çıksak bile buradan oturarak çıkmaya çalışırsanız çok daha kolay. İlk denemede bu şekilde yukarıya çıkabiliyorsunuz. Buraya yattık. Aşağıdan görünebilme ihtimaliniz sıfır. Buraya yattığınız takdirde buraya birinin bomba yetiştirmesi de zor. Yani gerçekten usta oyuncu olması lazım. Buradan karşıdan gelen rakipleri kestikten sonra şöyle baktınız, gelen var. Hemen işinizi görebilirsiniz. Bence gayet iyi bir nokta. Özellikle şu bölgeye atlayan, şu bölgeye atlayanları, hele ki şuraya atlayıp elinize bir de dürbünlü olan bir silah alırsanız karşı C'nin üzerindeki adamları mahvedebilirsiniz. Bakın burada üstünde çanak antenlerin olduğu bir tane bina var. Genellikle şu C'deki fight'tan kaçanlar buraya atlıyor ama burada da az silah olduğu için silah bulamama şansınız yüksek. Silah bulamadınız mı? Rakipler silah buldu, peşinize mi düştü? Direkt çanak antenlerin olduğu binaya giriyorsunuz, tamam mı? Buradan böyle sol yapıp hemen şuraya geliyorsunuz. Buradan, aa fişek buldum. İlginç. Neyse. Buradan geldikten sonra hemen şu köşedeki bilgisayarın üzerine atlıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Buradan bir daha zıplıyoruz. Buraya tutunuyoruz ve arkadaşlar buraya yatıyoruz direkt. Mümkün değil. Bizi burada hiç kimse göremez. Ha, buraya benim gibi mesela girdiğinizde silah mı buldunuz? Rakip burada sizi arıyorken de isterseniz bitirebilirsiniz. P U B G Mobile'de gerçekten her zaman doğru hamleleri yapmanız gerekiyor. Eğer kaçmak doğru hamle ise kaçmaktan sakın korkmayın. Diyelim ki yine aynı şekilde silah bulamadık ya da silah bulduk ama One Man Squad oynuyoruz. Rakipler dört kişi üzerimize geliyor ve kendimize iyi bir nokta bulmamız lazım. Bakın yine çanak antenli bina. Geldim. Buraya çıktım. Buradan zıplayıp buraya tutunuyorum. Buradan buraya çıkıyorum. Bakın burası da fena değil. Burası da güzel bir yer. Ama dahası da var. Şu çanak antene şu şekilde şöyle bir açıyla durup üzerine çıkabiliyoruz. Buradan da şöyle biraz sakince ileriye atlayıp tutunup buranın en üstünde rahatça rakipleri vurabiliyoruz. Ve buraya da erişim şansları yok. Yattığınızda da saklanabileceğiniz bir alan. Sadece şu karşıdan C'nin çatısından yememeye özen gösterin. Onun için de bu çanak antenleri şöyle cover olarak kullanabilirsiniz.
Bunlara da çıkılıyor mu? Bak bunlara da çıkılıyormuş. Hadi bakalım. Diyelim ki yine militeride buradaki binaların üst katında bir takım pusuda. Geldik. Şu kapıyı açıyoruz, tamam mı? Bakın arkasında mutlaka sandık olması gerekiyor. Mesela bu taraftaki kapı olmaz ya da diğer taraftaki kapı olmaz. Eğer tek başımıza oynuyorsak bunun üstüne çıkıp buraya atlayıp şöyle tek seferlik, bakın tek seferlik buranın üstünü görebiliriz. Ama eğer böyle bir takım arkadaşımız varsa ve bu takım arkadaşımız bu şekilde kapının önünde durursa, eğer kapının önünde bir arkadaşımız durursa biz buradan bu şekilde üst katı sabit bir şekilde görebiliriz. Ama ateş edemiyoruz, onu söyleyeyim. Yani şöyle bakın, şöyle ateş ediyormuşsunuz gibi olur ama aslında oraya mermi işlemez. Bu arada siz çıktıktan sonra arkadaşınız kapının arkasından çekilebilir. Bakın üst kata çıktım şu anda. Üst katta şöyle durayım mesela. Buradan scope olsa daha iyi olacak mesela. Scope'unuz varsa daha iyi görünür. Bakın rakip burada, ateş edebilirsiniz ama rakibi hiçbir şekilde öldürebilmeniz mümkün değil. Bunu size tavsiyem sadece görüntüleme için şu şekilde de kullanabilirsiniz. Yukarıda kimse var mı? Bakın. Tamam mı? Bu da farklı bir pusucu avlama taktiğiydi. Örnek veriyorum, bu taraftan sıkıştırıldınız. Bu tarafta da bir çatışma var. Ya arkadaş bir düşün yakamdan diyorsunuz. Arkadaşlar buraya çıktık. Sarı konteynere da atlıyoruz. Buradan geliyoruz. Karşı tarafa şöyle köşeye tutunacak şekilde atlıyoruz. Burası bizim için geç bakılacak bir yer olabilir. Şu çatılara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama eğer şöyle bir araba ile buraya geldiyseniz şayet, o birinci seçenekti, bu da ikinci seçenek. Bu arabanın şöyle üzerine çıkıp buradan buraya zıplarsanız, bakın burası da daha güzel, daha tatlı bir saklanma ya da pusu noktası olabilir sizin için. Böyle bunun en üstüne kadar çıkabilirsiniz. Bu tarafta bu araya falan pusanlar oluyor bir de bak. Burası da efsane. Şuraya pusuyorlar. Ama orada birisi yakalarsa kaçışınız yok. Buradan da yine rakipleri darlayabilirsiniz. Yine burası da ikinci en çok atlanılan bölge olabilir. Burada şayet bir adet Dacia'nız varsa, Toros diyoruz tabii biz buna ama bunu şu şekilde şu konteynerin önüne aldığınızda bunun üzerine çıkıp üzerine çıkıp buradan konteynere çıkıp konteynerdan da şu karşıya şöyle kenarından atlayıp tutunursanız arkadaşlar buraya peşinizde olan rakipleri atlatmak için gelebilirsiniz. Bu şekilde buraya yattığınızda sizi bulabilmeleri çok mümkün değil. Ama umalım ki onlar da şu taktiği bilmiyorlardır. Çünkü eğer o taktiği biliyorlarsa büyük ihtimalle kafanıza bir bomba yiyebilirsiniz. Ama şu da var. Rakipler içeriye girdi. Elinizde bir otomatik silah var. Tamam mı? Buradan direkt, yani benim gibi Mesut Komiser'in tabancasıyla çok olacak bir iş değil bu ama yine de burası da her türlü iş yapar. Genellikle bu tarz videolar izlenir, bu planlar yapılır ama rakipten rush yediğimizde bunların hepsi unutulur. Siz bu taktikleri kendiniz gidin birebir çalışın. Emin olun unutmayacaksınız. Maçın içinde de uygulayacaksınız. Çünkü ben military'e atladığımda gerçekten işime yarayan taktikleri sizin için özellikle seçtim ve burada gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.